Herkese merhabalar. Bugün sizlere yaptığım böyle kısa bir kırtasiye alışverişini göstereceğim. Ama göstermeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayalım lütfen. O zaman yaptıysak bunları videomuza geçelim. Öncelikle ben böyle bir sarı bir kalemtraş aldım. Böyle tatlış kare şeklinde bir kalemtraş aldım. Sarı renkte böyle. Şimdi diğerine geçelim. Diğerinde de böyle 3 tane çok güzel renkleri olan mor, mavi ve pembe renkleri olan çok tatlı silgiler aldım. Bunlar benim favori parçam. Çok tatlılar. Çok şıklar. Şimdi bunları da alalım. Ve böyle bir tane dereceli kalem seti aldım. İçinde bir sürü kalem şeyleri yazıyor. Bir de içinde bir tane silgisi ve kalem tıraşı da varmış. Böyle. Bugün toplam aldıklarım bunlar. Bir de bu. Böyleler arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Görüşürüz. Böyle kısa bir video oldu. Bay bay.